Şu anda Bodrum'dayız. Bodrum'un mavisinde efsanevi süngerci Aksona Mehmet'le beraberiz. Ve e, bu dalışı onunla birlikte yapacağız. Süngerleri göreceğiz, birlikte görüntüleyeceğiz. Birlikte süngerlerin anlamını kendisinden dinleyeceğiz. Evet Aksona. Nihayet beraber olduk. Nihayet birlikteyiz.
Nihayet. Evet.
Evet. Yani uzun bir aradan sonra e, bugün beraber dalış yapacağız. E, artık tabii süngercilik yıllardır yok ama sen süngerle beraber anılan e, son mancorrasın. E, bize duygularını, düşüncelerini paylaşırsan seviniriz.
E, süngercilik bu kadim topraklarda Güney Ege'de yaşadığımız Bodrum'da yüzyıllardır usta çırak öğretisiyle süre gelen muhteşem bir deniz kültürü. Bugün Bodrum denizciliğinin temelinde o derin mavinin isimsiz kahramanları vardır.
Bodrum ayrı bir yerdir dalış için. Bizim çok fazla kaplumbağamız yok ama bizim orfozumuz, laozumuz, sinaritimiz Bodrum canlı konusunda gerçekten e, bence bir adım önde diye düşünüyorum. Şu andaki mevcut durumdaki dalış turizmi e, malumunuz işte Covid atlattık iki yıl. Buna istinaden e, yine de Allah'ımıza bin şükürler olsun. E, bu konuda e, her bütün dalış merkezi arkadaşlarımız hayatlarından memnun gözüküyor.
Türkiye'de bir numaraya girer diyebileceğimiz dalış noktalarımız var. E, buralarda e, yılın yedi ayında dalış turizmine hizmet etmeye çalışıyoruz. Çok sayıda e, ve çok kaliteli e, dalış noktalarımız var. E, gelen turistlerin, e, dalıcıların durumlarına göre e, her gün değişik dalış noktaları seçiyoruz. O dalış noktalarında e, kaliteli hizmet etmeye çalışıyoruz.
Bodrum'a gelen insanların dalış turizmine de ilgi göstermesiyle bin dokuz yüz yetmişlerin sonu seksenlerin başında da ciddi bir dalış turizmi hareketi başlamıştı. Ee, tabii ki turizmin çeşitlenmesi, alternatif turizm çeşitleri şu anda çok büyük bir önem taşımakta. Hem kültürel hem doğal değerler bence bunun en önemli temeli. Hele hele Bodrum gibi çok önemli bir yine, e, dalış turizm destinasyonu olan, e, özellikle deniz açısından, e, denizaltı çeşitlilik açısından, e, denizaltı ekosisteminin zenginliği açısından önemli bir yerde, e, Dalış turizmi meraklılarının Bodrum'u tercih etmemeleri düşünülemez. Böylece e, biz de e, Bodrum'un dalış turizmine katkı olması için e, ve bu tanıtımın çok daha etkili olabilmesi için e, hem bir belgesel hem bir kitapla e, bu çalışmayı destekliyoruz.
Deniz, kum, güneş klasik turizminin yanı, yanı sıra e, birçok yan aktivitelerin bulunduğu bir ilçe. E, bu açıdan dünyanın bir çekim merkezi haline şu an. E, dağ yürüyüşünden, trekkingden, e, işte diğer bütün alanlarda olduğu gibi e, denizde de sualtı dalışı önemli yer, önemli şekilde yerini almış bulunuyor Bodrum'da. E, denizaltı florası çok e, gelişkin. E, gelen misafirlerimiz bu açıdan e, suyun, suyun altını gördüklerinde gerçekten ciddi anlamda etkileniyorlar. Bizler de aynı şekilde. Özellikle deniz çayırları Akdeniz'in diğer bölgelerine göre, bölgelerine göre burada biraz daha fazlaca. Bu da bizi sevindiriyor. E, dalgıç ve dalışla beraber e, su altının da önemini gelen misafirlerimize bu vesileyle anlatmış ve göstermiş oluyoruz. E, gelen herkesi de su altı dalışına davet ediyoruz.